Evet arkadaşlar, bugün sizlere Doktor Driving'in hilesini nasıl indireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Google'a giriyorsunuz. Google'a girip yazıyorsunuz ki der girip D R yapıyorsunuz. Bu böyle çıkıyor arkadaşlar. Sonra burada Android Oyun Kulüp ya çıkıyor. Doktor Driving bir nokta kırk mod A P K para ve araba hileli Android Oyun Kulüp. Buna tıklıyorsunuz. Zaten geliyor ya da Android Oyun Kulübü Toprak Koç yaptı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Doktor Driving'in hilesi. Sonra bunu Doktor Driving bir nokta kırk basıyorsunuz. Sonra bu arkadaşlar tekrar basıyorsunuz. Sonra Source Link diye bir yere giriyor. Short or link söyleyemedim daha demin yanlışlıkla. Sonra indirme bağlantısına git diyorsunuz arkadaşlar. Bu sizi direkt arkadaşlar. Sonra bu sizi Google Play'e götürüyor. A P A P P diye bir şey için. Sonra bunu geçiyorsunuz. Böyle basıyorsunuz. Burada yazıyor. Bu türden dosyalar cihazınıza ver-, verebilir ama vermiyor. Yine de Driving Mode bir nokta kırk Android Oyun Kulüp A P K adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz? Siz tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada indiriyor. Şeyden de görebilirsiniz. İndiriyor. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.